Bir konuşmada hiç yersiz hissettiyseniz, etrafa baktıysanız ve insanların neden sığmaya çok fazla çalıştığını merak ettiyseniz, sosyal etkileşimlerin oynamak istemediğiniz anlamsız bir oyun olduğunu hissettiyseniz, bu video olduğunu hissettiyseniz, sizin içindir. Ve eğer bu şekilde hissetmediyseniz, belki bir yalan mı yaşayıp yaşmadığınızı sorgulamanın zamanı gelmiştir. Çünkü bugün rahatsız edici bir gerçek hakkında konuşacağız. Kötümserlik filozofu Arthur Schopenhauer bunu acımasız netlikle gördü. Çoğu insan bir saçmalıkta sıkışmış yaşıyor. Giyinir, davranırlar ve düşündükleri gibi konuşurlar. Bu onların gerçek doğası olduğu için değil, kabul etmeye programlandıkları için. Ama burada kimsenin sormadığı soru kiminden kabul? Şunu düşünün, sadece kaba görünmekten kaçınmak için kaç kez anlamsız konuşmalara katlandınız? Seni eğlendirmeyen bir şakaya kaç kez güldün? Kaç kez her sosyal etkileşimin aidiyet karşılığında kendinizin bir parçasını vermeniz beklenen bir işlem olduğunu hissettiniz? Ve şimdi gerçekten önemli olan soru ne pahasına? Schopenhauer bunu açıkça ortaya koydu: zeka ve sosyal yaşam çatışıyor. Daha akıllı olursanız, kibirli olduğunuz için değil, başkalarının görmediğini gördüğünüz için, saçmada o kadar az mantıklı görürseniz, maskeleri görüyorsunuz, yalanları nezaket olarak görüyorsunuz. Herkesin başkalarının gözünde doğrulama aradığı bir dünyanın kırılganlığını görüyorsunuz. Ve gördüğünüz en korkunç şey, çoğu insanın onu görmezden gelmeyi tercih etmesidir. Toplum, sizi düşündürmek için, sizi eğlendirmek için tasarlanmıştır. Çünkü çok fazla düşündüğünüzde tutarsızlığı fark etmeye başlarsınız. Çoğu ilişkinin yüzeysel olduğunu, çoğu konuşmanın gürültü olduğunu ve sığma çabasının aslında bir tür sabotaj şekli olduğunu fark etmeye başlarsınız. Ve burada ikilem yatıyor, bunu fark edecek kadar akıllıysanız, o zaman getirdiği yalnızlığı hissedecek kadar akıllısınız. Çünkü yüzleşelim, ne kadar çok düşünüyorsanız o kadar az uyuyorsunuz ve insanlar bunu hissediyor. Kolektif histeriye katılmadığınızı düşünüyorlar. Sosyal ritüellere aynı kör bağlılığa katılmadığınızı ve onları rahatsız ediyor. Çünkü sadece varlığınız yaşadıkları balon için bir tehdittir. Schopenhauer açıkça koyar, yalnızlık tüm büyük zihinlerin kaderidir ve bu acıdır. Acı çekiyor çünkü toplum size mutluluğun başkalarıyla bağlantı kurmasında yattığını, arkadaşlarına, sosyal çevrelerine, aidiyetine ihtiyacınız olduğunu öğretti. Ancak bu bağlantıların çoğu boş olduğunda ne olur? Sosyalleşmenin bedelinin sıradanlık olduğunu fark ettiğinizde ne olur? Olan şey daha fazlasını aramaya başlamanızdır. Çekinmeye başlıyorsun. Zamanınıza diğer insanların onayından daha fazla değer vermeye başlıyorsunuz. Ve burada meraklı bir şey oluyor ilk başta. Yalnızlık bir ceza gibi geliyor ama sonra bir ayrıcalık haline geliyor. Çünkü yalnızlıkta toplumun her ne pahasına olursa olsun sizden saklanmaya çalıştığı bir şey keşfediyorsunuz, gönül rahatlığı.
Schopenhauer bunu herkesten daha iyi anladı. Onun için zeka sadece bir nimet değildi, aynı zamanda bir lanetti. Dünyayı ne kadar çok anlarsanız sizi o kadar az heyecanlandırır. İnsan doğasını ne kadar çok görürseniz oyununun bir parçası olmak istersiniz. Ve işte burada birçoğu yanlış gidiyor. Çünkü bu mesajın yanlış anlaşılmaya davet edildiğini düşünecekler. İnsanlardan nefret etmek veya tüm sosyal teması reddetmekle ilgili. Ama değil, etkileşim ve yükümlülük arasındaki farkı anlamakla ilgilidir. Bu, sadece sizden beklenenlerle birlikte gitmek yerine, ne zaman ve kiminle sosyalleşeceğini seçmek için izin vermekle ilgilidir. Gerçek zekanın harici doğrulamaya ihtiyaç duymadığını kabul etmekle ilgilidir. Ama işte en ilginç kısım geliyor: kabul aramayı bıraktığınızda içinizde bir şey değişir. İnsanlar fark ediyor. Uygulamak için umutsuz olmadığınızı, onaylarına bağlı olmadığınızı, bir sonraki partiye davet edilmezseniz dünyanızın parçalanmadığını görürler. Ve bu onları şaşırtıyor çünkü çoğu insan görülmesi, duyulması ve onaylanması gerektiğinde tuzağa düşüyor. Siz o oyuna katılmayarak bir muamma olursunuz. Korkutan bir muamma, entrika yapan bir muamma. Çünkü her şeyin ironisi, sosyal doğrulamayı ne kadar az önemserseniz, üzerinde o kadar fazla güce sahip olursunuz. Gerçek özgürlük, artık başkalarının sizin hakkınızda ne düşündüğü konusunda endişelenmediğinizde başlar. Bir dahaki sefere birisi size daha fazla sosyalleşmeniz gerektiğini, daha sosyal olmaya daha fazla çalışmanız gerektiğini, herkes gibi olmanız gerektiğini, bunu hatırlamanız gerektiğini söylediğinde, bunu hatırlayın: yanlış olan siz değilsiniz. Sen sadece gerçeği gören birisin. Ve çoğu insan için gerçek kabul etmek için çok rahatsız de. Ve burada daha da ilginç hale geliyor çünkü sosyal doğrulamaya ihtiyacınız olmadığını fark ettiğinizde, çoğu etkileşimin tiyatro olduğunu gerçekten içselleştirdiğinizde, başka bir şey fark etmeye başlarsınız. Sessizlik müttefikiniz olur ve bu başkalarını da korkutur. Çünkü gürültünün sabit olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Sosyal medya, önemsiz konuşmalar, tepkileri kışkırtmak için tasarlanmış haberler. Sizi sürekli dikkat dağıtıcı bir durumda tutmak için her şey yapılır. Çünkü sessizlik sizi düşünmeye zorlar ve düşünme tehlikelidir. Schopenhauer sadece bunu anlamakla kalmadı, yaşadı. Hayatının çoğunu toplumdan uzaklaştırdı. Felsefe, müzik ve tefekküre daldı. Ve insanlardan nefret ettiği için değildi. Çünkü dünyanın gürültüsünün sadece zihni bulutlamaya hizmet ettiğini anladı. İşte çoğu insan yanlış gidiyor çünkü yalnızlığı izolasyonla karıştırıyorlar. Ancak yalnız kalmak ve izole olmak arasında büyük bir fark var. Yalnız olmak bir güç eylemidir. Bilinçli olarak yüzeyselliğe derinliği tercih ettiğinize, kaliteyi miktarda seçtiğinize karar veriyor. Öte yandan izole olmak bir lanettir. Birinin kimin uymak istediği ama yapamadığı, kabul edilmeye çalışan ama asla başaramayan birisinin hissettiği şey budur. Ve işte ironi: umutsuzca kabul eden kişi her zaman reddedilecek. Ancak onu seçerek reddeden kişi asla gerçekten yalnız olmayacak.
Çünkü kendi yolunuzu yürüdüğünüzde, başkalarının onayını umursamadığınızda gerçekten önemli olanları çekersiniz. Düşünen, sorgulayan, hayatlarının her saniyesini gereksiz gürültüyle doldurması gerekmeyen insanları çekersiniz. Çünkü işte gerçek zeka antisosyal değil. Olan şey zekanın banali reddetmesidir. Bunu düşünün, tarihin büyük dahileri antisosyal değildi. Ama onlar da boş konuşmalarda zamanlarını boşa harcamaya istekli değillerdi. Da Vinci, her düşünceyi dünyayla paylaşma ihtiyacı hissetmeden yıllarca dalış yaptı. Ve düşünce tarzının geleneksel zihinler için çok rahatsız olduğunu fark ettiğinde toplumdan çekildi. Tesla, icatları üzerinde çok azının anladığı bir saplantıyla çalıştı. Ve hepsi eksantrik, garip, başa çıkmak zor insanlar olarak görüldü. Neden? Çünkü normlara uymadılar, sıradan sosyal yaşam senaryosunu takip etmediler. Çünkü işte sır, sosyal yaşam, sizi sistemde tutmak için tasarlanmış bir dizi öngörülebilir rutindir. Doğduğunuz andan itibaren kabul edilmenin en önemli şey olduğu, arkadaşlara ihtiyacınız olduğu, bir grubun parçası olmanız gerektiği, bu izolasyonun kötü olduğu öğretilmiştir. Fakat hiç kimse size bu grupların çoğunun sadece yalnızlık korkusu nedeniyle var olduğunu, gerçek yakınlık yüzünden değil. Kimse size büyük sosyal çevreleri olan birçok insanın gerçekten boş hissettiğini söylemiyor. Kimse size en iyi fikirlerin, büyük devrimlerin, en önemli keşiflerin gürültüden uzaklaşmaya cesaret eden zihninde doğduğunu söylemiyor. Ama daha fazlası da var. Çünkü işte birçok kişinin kafası karıştı, çözümün toplumu tamamen reddetmek olduğunu düşünüyorlar. Cevabın bir kişi olmak, dünyadan kopmak ve tamamen tecrit etmek olduğunu düşünüyorlar. Ama değil, çünkü gerçek güç dünyadan kaçmak değil. Onunla ne zaman etkileşime gireceğini ve ne zaman olmayacağını bilmek. Gürültü çok yüksek olduğunda gerçek güç gölgelerde hareket ediyor. Ancak gerektiğinde güçte görünüyor. Büyük stratejistleri düşünün, her zaman savaşın merkezinde değildiler. Ancak ortaya çıktıklarında etkilerinin görmezden gelmesi imkansızdı. Hayatı gerçekten anlayanlar ne topluma ne de ondan kaçaklardır. Onlar sessiz oyuncular, parçalarını duyurmadan hareket ettiriyorlar. Karanlıkta inşa ediyorlar ve dünya nihayet varlıklarını fark ettiğinde çok geç, çünkü zaten kendilerine dikkat çekmeye gerek kalmadan kazandılar. Schopenhauer, üstün zekanın katı yalnızlığa mahkum olduğunu, ancak bir ceza olarak değil, bir avantaj olarak olmadığını söyledi. Çünkü yalnızlıkta gerçekten değerli bir şey inşa edebilirsiniz. Mutluluğun sadece başkalarının onayından geldiğini düşünenlere ne olur? Olan şey, bir bağımlılık döngüsünde sıkışıp kalmış olmaları. Yükledikleri her fotoğraf, paylaştıkları her hikaye, ifade ettikleri her fikir, Hepsi bir tepki, benzer, bir yorum, var gibi hissettiren bir doğrulama almak için hesaplanmıştır. Ama işte acımasız gerçek, eğer varlığınız başkalarının tepkisine bağlıysa, o zaman hiç yaşamadınız. Sen sadece başkalarının sizden ne beklediğinin bir yansımasısınız ve bu özgür olmanın tam tersi. Çünkü gerçek özgürlük, istediğiniz her şeyi sonuçsuz yapmakla ilgili değildir. Gerçekten arzu ettiğiniz şeyi yapmak için kimsenin onayına ihtiyaç duymamakla ilgilidir. Canlı hissetmek için gürültüye bağlı olmamakla ilgilidir. Endişe hissetmeden veya her boşluğu dikkat dağıtıcı şeylerle doldurma ihtiyacı olmadan tam bir sessizlik içinde yalnız kalabilmek. Ve eğer bunu yapamazsan o zaman özgür değilsin. Sen gürültü esirisin. Schopenhauer bunu herkesten daha iyi anladı. Bu yüzden kendini dünyadan uzaklaştırdı. Bir ret eylemi olarak değil, bir strateji olarak. Çünkü sadece bir mesafeden görebilirsiniz. Dikkat dağıtıcı şeylerle, eğer bunu yapamazsanız o zaman özgür değilsiniz. Sen gürültü esirlisin. Schopenhauer bunu herkesten daha iyi anladı. Bu yüzden kendini dünyadan uzaklaştırdı. Bir ret eylemi olarak değil, bir strateji olarak. Çünkü sadece uzaktan gerçekliği netlikle görebilirsiniz. Sadece sessizlik içinde kendi sesinizi duyabiliyorsun. Eğer şimdiye kadar yaptıysanız, bunun nedeni derinden biliyordunuz. Modern sosyal yaşamdaki bir şeyin mantıklı olmadığını biliyordunuz. Sahip olduğunuz etkileşimlerin çoğunun saf bir formalite olduğunu biliyordunuz. Gerçek büyümenin gürültüde değil, ilk gözlemde olduğunu biliyordunuz. Şimdi soru şu: kabul etme cesaretiniz olacak mı? Çünkü bir kez bunu yaparken geri dönüş yok. Dayanılmaz hale gelir. Önemsiz konuşmalar saçma görünüyor, sığma ihtiyacı kayboluyor ve geriye kalan tek şey gerçek. Yalnızlığın bir ceza olmadığı gerçeği, bu bir ayrıcalık. Sadece katlanacak kadar güçlü olanlar için ayrılmış bir ayrıcalık. Artık kendinizi aldatamazsınız. Kendinizi bir zamanlar normal görünen şeyin tadını çıkarmaya zorlayamazsınız. Boş konuşmaların sizi yerine getirdiğini veya harici doğrulamanın bir şey ifade ettiğini iddia edemezsiniz. Ve bu geri dönüşü yok. Korkunç değil mi? Çünkü çoğu insan hayatlarını sığmaya çalışarak geçirir, sessiz fedakarlıklar kabul edilmesini sağlar, başkalarını rahatsız etmekten kaçınmak için özlerinin kısımlarını kapatır. Ama sen artık bunu yapamazsın. Çünkü şimdi çoğu zaman anlamayacak bir şeyi anlıyorsunuz, hayat uyum sağlamakla ilgili değil. Bu, sizinle gerçekten neyin yankılandığını bulmak ve yalnız yürümek anlamına gelse bile, bu yolu takip etme cesaretine sahip olmakla ilgilidir. Ve işte herkesin en acımasız paradoksu: kendiniz olmaya ne kadar cesaret ederseniz, daha fazla manyetizma üretirsiniz. Çünkü insanlar özgünlük için umutsuzdurlar. Ancak çok azının otantik olma cesaretine sahiptir. Ve bunu yapanlar, korkmadan hareket edenler, kimsenin onayına ihtiyaç duymayanlar, takip edilenlerdir. Ama onu aradıkları için değil, gerçek özgürlük o kadar nadir, o kadar benzersiz olduğu için görmezden gelmek imkansız. Ve şimdi size soruyorum, bu bilgilerle ne yapacaksın? Görmezden gelemezsin.
Bu videoyu hiç görmediğinizi, normal hayatınıza geri dönmüyormuş gibi davranabilirsiniz. Saçmalıklara katılmaya devam edin, size dayatılan kalıba uyum sağlamaya devam edin veya çok daha zor bir şey yapabilirsiniz. Gerçeğin rahatsızlığını kabul edebilirsiniz. Çoğunluk tarafından asla anlaşılamayacağınız fikrini benimseyebilirsiniz. Kendinize sadece uymak için ihanet etmeyi bırakabilirsiniz. Başkaları için değil, sizin için yaşamaya başlayabilirsiniz. Çünkü sonunda bu dünyada iki tür insan var: adapte olanlar ve kendilerini bulanlar. Çoğunluk ilk seçeneği seçer çünkü kolay, daha kolay, daha güvenlidir. Ancak ikincisini seçen az sayıda kişi gerçekten bir iz bırakanlardır. Öyleyse söyle bana, ne tür bir insansın? Eğer şimdiye kadar yaptıysanız, sessizlik piştir ifadesiyle bir yorum bırakmanızı istiyorum. Çünkü bunu anlayanlar, yaşam oyununu kendi kurallarına göre oynamaya hazır olanlardır. Ve eğer bu video sizi düşündürürse, eğer herhangi bir noktada her zaman hissettiğiniz ancak asla ifade etmediğiniz bir şeyi tarif ettiğimi hissettiyseniz, abone olun çünkü bu sadece başlangıç. Bir sonraki